Herkese merhaba. Elektrikli bisiklet dönüşüm kitimiz elimize ulaştı. Bu videomuzda e, gelen parçaları inceleyip masa üzerinde e, kurulum yapacağız. E, ve motoru döndürmeye çalışacağız. Eğer e, motoru çalıştırmayı başarabilirsek sistemimizi bisiklet üzerinde montajını yapıp e, projemizi tamamlayacağız. Parçalarımızı şöyle masanın üzerine yayalım öncelikle. Evet, bunlar motorumuzu e, bisiklete monte etmek için kullanacağımız e, metal aparatlar. Bu motorumuz, motorumuz yirmi dört volt ve iki yüz elli watt güç üretecek. Bu gücün bisikletimiz için yeterli olacağını düşünüyoruz. Motorumuzu bu şekilde koyalım. Evet. Gaz kolumuz e, diğer tarafta aynı olsun diye bir tane daha yedek göndermişler. Gaz kolumuzu çevirerek ve aküden aldığımız gücü motora ileterek motorumuzu çalıştırmayı deneyeceğiz. Burada frenlerimiz var. Burada bağlantı kablosu, aküden gelen gücü beyne ileteceğimiz bağlantı kablomuz. Evet, burada e, lambamız ve bir korna montajımız olacak. Evet, bu beynimiz aküden alan aldığı enerjiyle komutları yerine getirecek olan beynimiz. Bu da yirmi dört volt ve iki yüz elli watt e, güce uygun bir beyin. Bizim e, ihtiyacımız kadar bir beyin. Biraz sonra montajımızı yapacağız. Evet, burada şarj adaptörümüz var. Bu adaptörümüz geldiğinde e, Amerikan tarzı prizle geldi. Bunu farklı dönüştürücü ile kendi prizimize uygun hale getirdik. Evet ve kontağımız, kontak anahtarımız ve e, adaptörün beyne bağlanacak olan karşılığı bu şekilde beyne bağlayıp akülerimizi şarj edeceğiz. Ve bir ara zincir. Bu zincirin bir ucunu motorumuza, diğer ucunu da bisikletimizin zincirine bağlayıp montajımızı tamamlayacağız.
Evet, parçalarımız bu kadar. Evet, ve bunun için e, gücümüzü elde etmek için de yirmi dört volt motora karşılık iki tane on iki volt yedi amper gücünde akü aldık. E, bu akülere paralel bağlantı yapıp yirmi dört volt güç elde edip motorumuzu e, çalıştır, çalıştırmayı deneyeceğiz. Evet. Şimdi yavaş yavaş parçalarımızı e, beyni montajını yapalım. Şimdi öncelikle motorumuzun kablolarının bağlantısını yapalım. Burada motorumuzdan gelen kırmızı ve e, siyah kablolar var. E, motorun bağlantıları şimdilik rastgele yapabiliriz. E, eğer çalıştırdığımızda çalıştırabilirsek, yanlış tarafa döndüğünü düşünürsek bu kabloların yerini değiştirmemiz yeterli olacaktır. Şöyle bağlayalım. Düzgün dursun. Evet. <clears throat> Bu e, kontak anahtarımız. Kontak anahtarımız da yine üzerinde numaralandırılmış. Bir numaralı jaka girişini yapıyoruz. Gaz kolumuz. Gaz kolumuz zaten burada üç kablolu olan tek bir jack var. üç kablolu olan jack'a girişini, bağlantısını yapıyoruz. Evet. Yaptık. Şimdi paralel bağlantımızı yapalım. Bir tarafı eksiye, bir tarafı artıya bağlayacak şekilde. Şimdilik bağlantılarımızı geçici olarak yapıyoruz. Bisikletimize montajını yaparken bunları daha sağlam lehimleyerek montajını yapacağız. Şimdi şu kabloların birbirine değmemesi lazım. Bunun için araya plastik bir aparat olması lazım. Evet. Bu akünün e, parçaların birbirine değmesi için böyle plastik bir aparat kullanıyoruz. Plastik bir jack girişi kullanacağız. Şunların birbirine değmemesi lazım.
Evet, burada kırmızı e, artı, akümüze siyah eksi. Burada siyah olmadığı için beyaz eksi olarak bağlayacağız. Kırmızıyı kırmızıya, yani artıya artıya, eksiye eksiye gelecek şekilde lehimize bağlantısını yapıyoruz. Evet, şimdi de akümüzün akümüze kabloların bağlantısını yapacağız. Kırmızıyı kırmızıya yine, yani artıya artıya, yine geçici olarak eksiyi eksiye bağlayacağız. İlk bağlantı yaparken ufak bir ses olabilir. Gayet normal. Evet. Şimdi bütün bağlantılarımızı yaptık. Gaz kolumuzu alalım. Gaz kolumuzu çevirdiğimiz zaman e, motora e, enerji gitmesine, motorun e, çalıştırmasını umuyoruz. Bu şekilde yavaş yavaş denemesini yapıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi motorumuz yavaş yavaş çalışmaya başladı. Bunu arttırarak hızlandırabiliriz. Bu şekilde. Bunda bisikletimizin için yeterli olacağını düşünüyoruz. Bu şekilde. Evet. Evet. Bağlantılar bu şekilde. Bütün bağlantılarımızı yaptık. Sistemimizde herhangi bir problem yok. Motorumuzu çalıştırmayı başardık. E, bu sistemi bisiklet üzerine kurup e, motorun gücünü zincir yardımıyla bisikletimize bağlayıp bisikletimizi hareket ettirmeyi amaçlıyoruz. E, böylelikle projemizi tamamlamış olacağız. E, burada e, ışığımızı, lambamızı denemedik. Onu denemek için şimdilik sadece tek bir e, aküyü kullanabiliriz. Burada farımızı da ve kornamızı da deneyelim. Yine e, eksi eksi artı artıya temas edecek şekilde bağlantımızı yapalım. Evet. Bu sürekli yanacak olan bir ışığımız bisikletimizde. Altında on off düğmesiyle evet lambamız da çalıştı. Böyle bir led lambamız var. Bunda montajını yapacağız. Burada bir kornamız var. Diyelim. Evet, kornamız da çalıştı. Evet, şu an herhangi bir parçalarımızda herhangi bir sıkıntı yok. E, bu parçaları e, bisiklet üzerinde montajını yine yaparken videosunu çekip sizlerle paylaşacağız. Ve e, bisikletimizi hareket ettirip projemizi tamamlamayı hedefliyoruz. E, izlediğiniz için teşekkür ederim.